Tekrar merhaba arkadaşlar. Mutlak değerin ikinci testindeyiz. Bunu da çözelim. Mutlak değer pekişsin. Ondan sonraki haftaya da önümüzdeki günlerde de bir basit eşitsizlik mutlak değer zor bir tarama yapalım. Bir de onu çözelim. Artık otursun derim ben. Artık otursun derim arkadaşlar. Evet. 1. X sıfırdan küçük olmak üzere demiş arkadaşlar. Şimdi eksi ise önce bunları bir değerlendirerek gidelim daha doğrusu. Eksi kere eksi artı olur. İçi artı olduğu için aynen çıkar. Bunları artık anlıyorsunuz herhalde. Şurası eksi ise eksi eksi zaten çıkarma işlemi eksi çıkar. O zaman başına eksi alıp çıkıyor. Yaptığımı anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlar oturdu değil mi? Yazın bakayım bana bir. Peki süpersiniz. Manyaksınız. Peki eksi ise eksi eksiden artı olacak şurası. 2 artı artı zaten sonuç. O zaman aynen çıkacak. X'in kendisi eksi ise başına eksi alıp çıkacak. Yukarısı eksi x, eksi 2x artı 2 oluyor arkadaşlar. Aşağısı da eksi 2x artı 2 oluyor. Cevabımız da ne oluyor? 1 oluyor. Doğru mu? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Peki. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soru ne diyor bize? Bakın şu 3 karşıya giderse x artı 2 eşittir eksi 1. Bir mutlak değer eksi 2. Bir mutlak değer eksi 2 olabilir mi? Çözüm kümesi boş küme. Bu değil arkadaşlar. Bu da değil. Tamam mı? Peki. Biraz aşağı indirelim şunu. Bakalım arkadaşlar. İkinci soru. Eksi 3 ile eksi 1 arasında, sonra eksi 1 ile 2 arasında da y varmış. Buna göre ifadesinin eşiti hangisidir demiş. X ile 4'ün toplamı. Şurası eksi 2 gibi değer olsa şurası artı çıkacak. X'ten y çıkacak. Küçükten büyük çıkıyorsa içi eksi olur. Y'ye de 3 eklersen dünden artı olur. Bu aynen çıkıyor. Bu başına eksi alıp çıkıyor. Bu aynen çıkıyor ama şu eksiden dolayı eksi y eksi 3 diye çıkıyor. Y'ler öpüştü. X'ler öpüştü. 4'ten 3 çıkarsa 1. Anlaşıldı mı? Yeri gelmişken size bir şey daha söyleyeyim. Eğer size x ve y hakkında bir şey söylemiyor da reel sayıysa x artı y'nin reel aralığı diyorsa şöyle yapıyorsunuz böyle verilenlerde. Bak iyi izleyin. Tamam, böyle yapıyorsunuz. Anladınız mı? Aklınızda bulunsun. Şunlar şunu alıyorsunuz. Bunlar da bunu alıyorsunuz. Tamam. Peki 6'ya bakalım.
Mesela arkadaşlar şurasının ne olması gerekiyor? Ya 9 olacak ya 1 olacak. Doğru mu? Evet, aynen öyle Arzu. Ya 9 ya 1. O zaman yazıyorum. X artı 3 ya 9 olacak mutlak değer içerisindeki ya da 1 olacak. Bunlar olabiliyor biliyorsunuz. O zaman x ne olacak? Ya 6 olacak ya eksi 12 olacak. Buradaki x ya eksi 4 olacak ya da eksi 2 olacak. Doğru mu? Toplamını sormuş bize. Şunlar zaten birbirini götürüyor. Cevabımız neymiş? Eksi 12. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Peki. Bakalım şimdi 7'ye. 7 ne diyor bize? Bakın şöyle bir ifade. Şu doğru mu? X eksi 3 ile x eksi 2'nin çarpımı eşittir x eksi 2. Bunlar birbirini götürüyor bir şartla. Sıfıra eşitliyoruz. X 2 olacak. Çözüm kümesine katılacak. Buradan mutlak değer x eksi 3 eşittir 1 kalıyor burada biliyorsunuz. X ya 4'tür ya da 2'dir. Doğru mu arkadaşlar? Şu 2'yi kullanamadık. Ne güzel olurmuş. Tesadüfen. 4 2 daha ne yapar arkadaşlar? 6. Doğru mu? Çünkü 2 zaten burada da çıktı 2 diye. Tesadüf oldu. Peki. Şurada 3 var herhalde. 3, 8, 4 yaparız. Bakalım şimdi. X küçük, y küçük 0. İkisi de eksiymiş ama x y'den küçük. X y'den küçükse içi eksi. Y x'ten çıkıyorsa içi artı. Önce onları yapalım isterseniz. Eksi x artı y. Bu ise aynen çıkar. Y eksi x. Yani buradan cevap 2y eksi 2x çıktı. Aşağıda da x eksi y var. Zaten birbirine eşit değiller. Tanımsız olamaz. Buradan da cevabımız eksi 2 çıkar. Doğru mu arkadaşlar? Ortak parantez alırsanız. Bakın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki. 8'e bakalım. Mutlak değer x artı 3x 8 ise x sayılarının toplamı. Bunu bir artı x alıyorsunuz. Bir de eksi x alıyorsunuz. Artı x alırsanız 4x eşittir 8. X eşittir 2. Eksi x alırsanız 2x eşittir 8. X eşittir 4. Bunların toplamını sormuş değil mi bize arkadaşlar? Bakın ya şöyle düşünün. Acaba 2 ve 4'te, şu bir de bize kandırmaya çalışmış. 2 ve 4'te her ikisi de sağlıyor mu? Bakın bakalım. Çünkü bu şu demek ya, x eşittir 8 eksi 3x. Hatırlasanıza. 2 sağlar değil mi? Ama 4 sağlar mı? 4 sağlar mı? Hayır. Mecburen orada sıkıntı oldu. Peki başka bir şey sağlar mı?
Adam tam sayıların toplamı demiş. Başka bir şey olabilir mi? Sonuçta biz bu ifadeyi bu şekilde yaptığımız zaman hani deniyorduk ya arkadaşlar. Mesela bakın 2'yi koyuyorsun sağlıyor ama 4'ü koyuyorsun sağlamıyor. O zaman sadece 2'yi alabiliyormuşuz. Doğru mu? Anlaşıldı değil mi? Peki. 4'e bakalım. X bir gerçel sayı, x 1 bölü 5'ten küçük olmak üzere demiş. Bakın şimdi izleyin. 1 bölü 5'ten küçük bir değer verseydim burası eksi çıkar zaten. O zaman başına eksi alıp çıksın. 4x. Şu eksi bak şöyle yapıyorum, iyi izleyin. Eksi x artı 1 mutlak değer eksi 1. Burasından çıkar arkadaşlar dışarıya. 5x eksi 1. Eksi 1 de burada var zaten. Peki ben buraya 1 bölü 5'ten küçük bir değer koysam 1 bölü 6 burası negatif çıkacak değil mi arkadaşlar? 1 bölü 5 burayı sıfırlıyor zaten. Doğru mu? 1 bölü 6 koyarsam içi negatif çıkacak. İçi negatif olduğu için eksi 5x artı 1 eksi 1. Birler gitti. Cevabımız eksi 5x. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Süpersiniz. Selim kim? Selim diye bir arkadaşımız var. Bugün acaba yine şey mi? Bizim ablamız mı acaba? Hilal, ha tamam. Şimdi arkadaşlar bakın bunu nasıl yapıyoruz? X çarpı mutlak x eksi 5x eksi 6 olduğuna göre demiş. Şimdi burada nasıl bir yöntem yapacağız? Şimdi arkadaşlar yöntem şöyle. Bu x dışarıya normal x diye de çıkabilir. Eksi x diye de çıkabilir. Normal x diye çıksa yani aynen çıksa x kare eksi 5x artı 6 eşittir 0. Tamam, sorun değil. Bu nasıl çıktı arkadaşlar? Aynen çıktı. Yani x sıfırdan büyük aldığımız zaman ya da büyük eşit aldığımız zaman böyle çıkıyor. O zaman bunu çözelim. X eksi 3 ile x eksi 2'nin çarpımı 0. Buradan şunu anlayacağız arkadaşlar. X1 3'müş, x2 2'ymiş. Bunları sağladı. Peki böyle alalım bunları hadi. Peki x sıfırdan küçükse o zaman dışarıdan çıkacak eksi x kare eksi 5x artı 6 eşittir 0. Genelde böyle şeyler sevimsiz olur. Her tarafı eksiyle çarparsan böyle olur. Bu da şu demektir. Eksi 6 ile artı 6 ile eksi 1'in çarpımı demektir. Buradan da x3 eksi 6, x4 de 1 çıkar. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bakınız.
Bugün neden de yan yazıyorum. Bulduğumuz değerler x1 eşittir 3, x2 eşittir 2, x3 eşittir eksi 6, x4 eşittir 1. Bakın arkadaşlar, şimdi iyi izleyin. Buraya 1 koysam eksi 6'yı bakın iyi izleyin. Normal 1 koyuyorum. X4'te x'in yerine 1 koyuyorum. Bunların içerisinde kaç tane tam sayı sağlar diyor. Zaten ben 4 tanesini buldum. 1 koyduğum zaman arkadaşlar sağlıyor mu? Bakın 1 koyduğum zaman sağlıyor mu? Sağlamaz. Peki eksi 6 sağlar mı? Bakın bakalım. Eksi 6 çarpı 6 çarpı 5 kere eksi 6. Bakın şurası eksi 36. Burası artı 30 sağladı. 2 sağlar mı? Bakın. 2 kere 2 4. Doğru mu arkadaşlar? 4'ten 10 çıkarsa eksi 6 sağlar. Peki 3 sağlar mı? 3 kere 3 9 eksi 15. Doğru mu arkadaşlar? Eksi 6. Demek ki kaç değer sağlıyormuş? 3 değer sağlıyormuş. Sebebi, hocam peki bunu ille böyle mi bulmak zorundayız? Hayır. Sıfırdan büyük dediğim zaman sıfırdan büyük değerler bulacağım. Sıfırdan küçük dediğim zaman sıfırdan küçük değerler bulacaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Peki. Bakalım şimdi. 10. soruya bakalım. Burada 2 parantezini alırsam 2 eksi x. Burada 5 parantezini alırsam x eksi 2. Demiştim ki size şunlar birbirine eşittir. 7 tane x eksi 2 eşittir 14 ise x eksi 2 eşittir 2 ise sağlayan değerler çarpımı ya 4 olacak ya 0 olacak, çarpımları da 0 olacak. Anlaşıldı mı? Süpersiniz. 15'e bakalım. X küçüktür mutlak x küçüktür x kare demiş. Şimdi nasıl bir değer vermemiz lazım? Arkadaşlar mesela eksi 3 sağlar mı sağlamaz mı? Bakın bakalım eksi 3 sağlıyor mu? Sağlıyor mu eksi 3? Sağlıyor. Ama mesela eksi 1 sağlıyor mu? Eksi 1 sağlıyor mu? Sağlamıyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Eksi 1'den küçük olan her değer sağlar diyebilir miyiz? Deriz değil mi? Bravo. Y eşittir y ise onun için de şey demeyecek miyiz? Y büyük eşittir 0 demeyecek miyiz?
Hangisi yanlıştır diyor. Bakın şimdi iyi izleyin. X kare diyor. Eksi 1'den küçük olan bir şeyin karesi artı olur. Y de zaten artıysa sıfırdan büyüktür. Bu doğru. Şimdi x'ten y çıkarsa sıfırdan küçük olur diyor. Negatif olur diyor. Evet, x küçük bir sayı, y büyük bir sayı. Bu da doğru. X ile y'nin çarpımı ya sıfıra eşittir ya sıfırdan küçüktür diyor. O da doğru. X negatif, y ise sıfır ya da pozitif. Doğru mu arkadaşlar? O da doğru. Bu da doğru. X çarpı y. Şimdi önce şuna da bakalım isterseniz. Bir şeyin küpü, yani x'in küpü. Eksi bir sayının küpü eksi olacak zaten. Karesi de artı olacak. Bu da doğruymuş. Doğru mu arkadaşlar? Buna geldik. Zaten cevap o olacak. Bakalım şimdi. Şu doğru mu? Y parantezini alırsam x artı 1 sıfırdan büyük diyor. <clears throat> Bir kere y sayısı artı olsa x artı 1 ifadesi eksi 1'den küçük bir şey eksi 1,1 bile olsa burası eksi çıkacak. Nasıl oluyor? Artı ile eksiyi çarparsam artı oluyor. Demek cevap buymuş. Anlaşıldı mı? Güzel ayarlamışlar. Peki. 11'e bakalım. X artı 1, x eksi 4. Bu tür sorular arkadaşlar bakın bir şeye eşitlenmiş ya. Önce aynen çıkartıyorsunuz. 2x eşittir 18, x eşittir 9. 9 burayı sağlar. Bir de her ikisini de eksi çıkartıyorsunuz. Eksi 2x buradan 3, 12 yapar. X eşittir eksi 6. Bir 9 sağlar, bir eksi 6 sağlar. Bir aynen çıkardım her ikisini, bir de eksili çıkardım. Zaten birine artılı biri eksili yaparsanız otomatikman cevap şey çıkıyor. Yani tanımsız çıkıyor. Çünkü 15'i vermez x'ler birbirini götürdüğü zaman. 9 ile eksi 6'nın toplamı ne yapar? 3. Anlaşıldı mı? Peki. 16'ya bakalım. Arkadaşlar mutlak x eksi 4, mutlak x eksi 1 sıfırdan küçükse şurası zaten her türlü ya sıfır ya pozitiftir. O zaman buranın kesin ya negatif ve sıfır olması gerekiyor. Burası sıfır olamaz zaten. Doğru mu? O zaman yukarıyı yapıyorum. Mutlak değer x eksi 4 küçük eşittir 0 diyorsunuz. 0 olma hakkı var ya. Mutlak x küçük eşittir 4 diyorsunuz. Eksi 4 ile 4 arasında diyorsunuz. Aşağıyı sıfırlayan bir değer var mı içinde? Var mı içinde? Var. Hangisini çıkartacağız? 1'i çıkartacağız. Kaç tane tam sayı değeri var diyor. Toplamını sormuş bana. Şöyle düşünsenize. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Bunun karşılığında ise 0'ı saymayalım. 2, 3 ve 4 var. Bunlar birbirini götürecek. 0'a lazım değil. Eksi 1. Çünkü onun eşi gitti. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı? Peki. 12'yi hatırlıyor musunuz? Benzerini çözdük. En büyük değer demek şuranın minimum çıkması demek. Buranın minimum çıkması demek şunlardan birine ya eksi 3 koyacaksın ya da 1 koyacaksın. Koyalım. Eksi 3'ü deneyelim. Eksi 3 sıfırladı. Eksi 3 koyarsam eksi 4 4 diye çıkar. 36'yı 4'e bölün 9. 1 de koysanız öyle çıkardı. 4 çıkardı. 36 bölü 4 9. Anladık mı? Hatırladık mı? Peki. Şimdi şuna bakalım. 13 ne diyor acaba? X eksi artı 7 mutlak değer. X artı y eksi 15 sıfırsa iki tane mutlak değerin toplamı sıfırsa hem buranın sıfır hem de buranın sıfır olması lazım. Mecburen. X eksi y artı 7 eşittir sıfırsa o zaman x eksi y kesinlikle eksi 7'dir. Buraya geldim. X artı y de kesinlikle artı 15'tir. Bize x çarpı y'yi sormuş. Taraf tarafa toplayalım. 2x eşittir 8 ise x eşittir 4. Y de buradan 11 yapar. Çarpımlarını sormuş 44. Anlaşıldı mı? Peki. Bakın eksili çıkmış değil mi dışarıya? Dışarıya eksili çıkmış. Dışarıya eksili çıkıyor, şöyle yapıyorduk. X eksi 6 küçük eşittir 0. Bakın unutursanız yanlış yapardınız. Küçük eşittir 0. X küçük eşittir 6. Bak cevap bu. Şıklarda bu da var, gördünüz mü? Cevap bu. Çünkü 6'yı koyun bak sağlıyor. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Yani 0'ı hem ona hem ona veriyorsunuz. Bakalım. 14. X eşittir mutlak y, o da büyüktür y demiş. Buna göre olduğuna göre y kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir yorum yapacağız? Bakın x'in mutlak y'ye eşit olduğunu biliyorsanız x bir kere pozitif değer olmak zorunda. Bunların ikisi beraber y'den büyükse y'nin de negatif olması gerekiyor. Doğru mu? O zaman şöyle diyeceğiz. X eksi y'ye eşittir diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebilir miyiz? Herkes diyebilir mi arkadaşlar? X eksi y'ye eşitmiş. X gördüğümüz yere o zaman koyuyoruz. Unutmayın y'nin de negatif olduğunu unutmayın. Y negatif, x eksi y oluyor. Başlayalım. X çarpı y yani x gördüğüm yere eksi y yazarsam eksi y kare.
Artı x artı y demiş. X gördüğüm yere arkadaşım eksi y yazarsam burası 0 çıkar. Hiç bakmayalım. Buraya eksi y yazarsam orası da 4y oluyor. Eşittir 12 ise demiş. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Eksi y kare diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere şu anlama geliyor. Şu eksi başındaki eksiyi unutmayalım. Y'nin kendisi eksiydi. Eksinin karesi ne yapar? Artı. Eksiyle çarpılırsa eksi, başına eksi alıp çıkar y kare. Anlaşıldı mı? Bir daha gösteriyorum. Y'nin kendisi eksi. Eksinin karesi artı. Artı ile eksiyi çarparsam eksi, içi eksi ise başına eksi alıp çıkar. Y kare. 4y'ye geldim. Y'nin kendisi eksi. Dışarıya eksi alıp, bak 4 kere eksi. Çünkü y eksi çıkacak. Burası eksi ise başına eksi alıp çıkar. Eksi 12 dediğimiz ifadeyi de buraya getirip koyarsak eşittir 0. Daha sonra burayı da y eksi 6 y artı 2 diye de açarsak y 6 ve eksi 2 çıkacakmış. 6 olabilir mi? Pozitif olamadığına göre olamaz. Ne olacakmış? Eksi 2. Güzel soruymuş. Anlaşıldı mı? Peki. Şimdi şuna bakın. Nasıl çözüyorduk bunu? 4 eksi 3x büyüktür 6. 4 eksi 3x küçüktür eksi 6. Buradan 6'yı bu tarafa, 4'ü bu tarafa alırsam eksi 3x büyüktür 2. X küçüktür eksi 3 bölü 2. Şunu bir alalım. Buraya geldim. Eksi 3x küçüktür eksi 10. X büyüktür 10 bölü 3. Bunu da alalım. Demiş ki eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamını sormuş bize arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Herkes baksın hokus pokusla. Eksi 3 bölü 2'den küçük olan değerler. Bunu eksi 1,5 olarak görün. Bunu da eksi 3,3 olarak görün. Artı 3,3 olarak görün. Bundan küçük olan değerler eksi 2'den başlar. Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 diye gidiyor. Öbürüne geldim. Öbüründe ise mecburen arkadaşlar 3,3'ten büyük değerler. 4'ten başlıyor. Doğru mu arkadaşlar? 4'ten itibaren gidiyor. 4, 5, 6. Doğru mu arkadaşlar? 3,3'ten büyük olan sayılar 4'ten diye başlar. Eksi 1,5'tan küçük olan sayılar da eksi 2'den başlayarak gider. Doğru mu? Peki bunlar birbirini götürüyor. Bir hata mı var acaba? Eksi 5 çıkması gerekiyor. Neyi unutuyoruz? Evet, buldum. Bilge'den önce ben buldum. Eksi 2 bölü 3. O yüzden eksi 1 de alıyoruz. Cevabımız eksi 6. Şurası eksi 2 bölü 3 arkadaşlar. Tamam. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? 3'ü karşıya atıyorsunuz ya arkadaşlar. Eksi 2 bölü 3 oluyor.
Peki. Dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar.